Merhaba sevgili çocuklar. Yazılılar yaklaşıyor. Bazı okullarda tarihler belli oldu. Bazı okullarda da çok yakın bir zamanda tarihler belli olacak. Biz de matematik videosundan sonra Türkçe videosuyla karşınızdayız. Hazırsanız hemen başlayalım. Türkçe yazılıları çocuklar genellikle bir okuma parçasıyla ya da şiirle başlar ve verilen bu şiir ya da okuma parçasıyla ilgili birkaç soru sorulur. Biz de bu çalışmamıza bir şiirle başlamak istedik. Şiiri hızlıca okuyacağım. Lütfen dikkatli takip edin. Yalnız olur mu insan? Arar hep bir sıcaklık. Bulunca yakın bir can, başlar güzel arkadaşlık. Oyunda onu ararız. Birlikte olur ortaklık. Yürekten sevgiyle sararız. Yaşar iyi arkadaşlık. Unutmayın siz bunu. Arada olur kırgınlık. Küs durmanın yok sonu. Barış ister arkadaşlık. Şairimiz Semih Bilgiç. Bizimle bu şiirini paylaştığı için ona ayrıca teşekkür ediyoruz. Şimdi bakalım birinci sorumuz neymiş? Şiirin konusu nedir? Birinci dönemki yazılı çalışmamızda hem konunun hem de ana duygunun, ana fikrin nasıl belirlendiğini ayrıntılı bir şekilde anlatmıştık. Şimdi kısaca bir tekrar edelim. Çocuklar, konu üzerinde durulan, anlatılan varlık, olay, kavram ya da durumdur. Eğer bir şiirde okuldan bahsediliyorsa konusu okul, ormandan bahsediliyorsa konusu orman, bayraktan bahsediliyorsa konusu bayraktır. Peki bu bilgiye göre bizim şiirimizde neden bahsediliyor çocuklar? Aferin, harikasınız. Arkadaşlıktan bahsediliyor, öyle değil mi? O halde şiirimizin konusu arkadaşlık. Konuyu yazdık. İkinci sorumuz şiirin ana duygusuyla ilgili. Hemen ana duygunun da ne olduğunu kısaca bir tekrar edelim. Ana duygu şiirin bütününe yani tamamına hakim olan duygudur. Yani bize ne hissettirmek istiyorsa şiir, işte ana duygusu odur. Örneğin bayrak sevgisi, ağaç sevgisi, okul heyecanı ya da aile özlemi. Öyleyse bu şiirin ana duygusu ne olabilir? Yani bu şiirin bütününde hangi duygu hakim? Arkadaşlığın önemi, öyle değil mi?
Şunu unutmayalım çocuklar, şiirlerde ana duygu olur, okuma parçalarında, paragraflarda, metinlerde ana fikir olur. Ana fikri de şöyle belirliyorduk. O okuma parçasında anlatılmak istenen şey nedir? Yani okuma parçasında bize ne mesaj veriliyor? Bunu bulduğumuz zaman ana fikri belirlemiş oluruz. Bunları kısaca bir tekrar ettikten sonra gelelim üçüncü sorumuza. Şiire göre güzel arkadaşlık ne zaman başlar? Bu sorunun cevabı birinci kıtada çocuklar. Bakın, bulunca yakın bir can başlar güzel arkadaşlık. Yani yakın bir can bulduğumuzda güzel arkadaşlık başlıyormuş. Dördüncü soru. Şair neyi unutmamamızı istiyor? Bakalım şair bizden acaba neyi unutmamamızı istiyor? Son kıta çocuklar. Unutmayın siz bunu. Arada olur kırgınlık. Beşinci soru da şöyle olsun çocuklar. Şiire bir başlık yazalım. Ne olabilir bu şiirin başlığı sizce? Bence birçoğunuz arkadaşlık dedi. Öyle değil mi? Peki yazalım arkadaşlığı. Başka fikri olan varsa elbette şiirle uygun olması şartıyla buraya istediği başlığı atabilir. Yani biz arkadaşlık yazdık diye herkes bizim yazdığımızı yazmak zorunda değil. Öyle sinirlenmeyin hemen. Öğretmenim ben arkadaşlık yazmak istemiyorum. Saygı duyarız efendim. Herkes istediği şekilde yazabilir. Tabi şiirle uygun olması şartıyla tutup da buraya uzay diye başlık atamazsınız. Sıradaki sorumuz deyimlerle ilgili çocuklar. Muhtemelen deyimler ve atasözleriyle ilgili sorular çıkabilir. Yüzlerce deyim ve atasözü var çocuklar, bildiğiniz gibi bunların hepsini bu çalışmada anlatmak mümkün değil. Biz buraya 10 tane deyim aldık. Bu deyimlerin anlamlarını karşılarındaki ifadelerden bulacağız. Böyle bir çalışmada önce anlamları okumak bize zaman kazandırır çocuklar. Hızlıca bir okuyalım. Çok acıkmak, olduğundan güzel göstermek, aşırılığa kaçmak, çok güzel konuşmak, sürekli söylenip durmak, darılmak, yüz vermemek, hazırlanmak, hiçbir şeyi anlayamaz duruma gelmek, durmadan söylemek, çok korkmak. Şöyle bunları bir olabildiğince aklımızda tutmaya çalışalım, hatırlamaya çalışalım. Bakalım birinci deyimimiz neymiş? Dırdır etmek. Dırdır etmek çocuklar ne olabilir? Çok güzel konuşmak olabilir mi? Kimseye çok güzel konuştuğu için aman dırdır etme demeyiz. Ama karşımızdaki kişi sürekli söylenip duruyorsa ona dırdır etme denir.
Buraya 1 yazdık. İkinci deyim ölçüyü kaçırmak. Ölçüyü kaçırmak aşırılığa kaçmak anlamına gelir. O yüzden buraya 2 yazmalıyız. 3. Surat asmak. Bunun anlamı ne olabilir? Hazırlanmak mı? Yok canım, çok alakasız. Darılmak, yüz vermemek. 4. Paçaları sıvamak. Hadi paçaları sıvayalım da artık şu işe bir başlayalım deriz. Hazırlanmak anlamında çocuklar paçaları sıvamak. 5. Ağzından bal akmak. Bence bunu hepiniz tahmin ettiniz. Evet, çok güzel konuşmak. 6. Kafası durmak. Bu bazen hepimizin başına gelir çocuklar, öyle değil mi? Hiçbir şeyi anlayamaz duruma gelmek. Ah, kafam durdu. Aman ha, yazılıda sakın kafanız durmasın çocuklar, tamam mı? 7. Dilinde tüy bitmek. Bu ne demek acaba? Durmadan, bıkmadan, usanmadan söylemek demek. Sabahtan beri size ders anlatıyorum çocuklar. Karnım zil çaldı. Yani çok acıktım, çok. 9. Yüreği ağzına gelmek. Çok korkmak. Ve 10. Göz boyamak. Yani makyaj yapmak. Değil canım. Bir şeyi olduğundan güzel göstermek. Deyimlerle ilgili çalışmamız bitti. Şimdi bir de atasözü sorumuza bakalım. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi anlamıyla birlikte verilmemiştir? A. Ne ekersen onu biçersin. Anlamı, yaşamımızda bugün nasıl davranır ve yatırım yaparsak gelecekte karşılığını alırız. Evet çocuklar, bu atasözünün anlamı budur. B. Yazın başı pişenin kışın aşı pişer. Yazın o sıcağında durmayan, güneşi aldırmadan çalışıp kazanan, yiyeceğini hazırlayan kişi kışın rahat eder, hiç sıkıntı çekmez. Bu da doğru çocuklar. C. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. İnsan her işi tek başına yapabilecek güce sahiptir. Hayır çocuklar, bu atasözünün anlatmak istediği şey burada yazılan cümlenin tam tersi. Yani insan her işi tek başına yapamaz. Mutlaka birilerinin yardımına ihtiyaç duyabilir. D'ye de bir bakalım, üzülmesin burada D. Ağaca çıkan keçinin dala bakan oğlağı olur. Biraz komik bir atasözü. Çocuklar ana ve babalarından öğrendiklerini yapmaya özenirler. Bu atasözünün de anlamı doğru verilmiş. O yüzden doğru seçenek C.
Bir sorumuz daha var atasözleriyle ilgili. Seçeneklerdeki atasözlerinden hangileri birbirleriyle yakın anlamlı değildir? Bakalım hemen. A. Ayağını yorganına göre uzat. Ak akçe kara gün içindir. Her iki atasözü de tutumlulukla ilgili çocuklar. O yüzden birbiriyle yakın anlamlı. B. Körle yatan şaşı kalkar. Üzüm üzüme baka baka kararır. İki atasözü de insanların, daha doğrusu yakın arkadaşların birbirine benzediğini, sürekli zaman geçirdikleri için birbirlerinden etkilendikleri anlamına geliyor. Dolayısıyla yakın anlamlı. C. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Keskin sirke küpüne zarar. Bir işin sonunu düşünmeden öfkeyle davrananların, sinirle hareket edenlerin öncelikle kendilerine zarar verdiğini anlatıyor bu atasözleri. D. Lafla peynir gemisi yürümez. Sakla samanı, gelir zamanı. Hayda! Ne alaka çocuklar? Bu atasözünde bir işi başarmak için emek harcamamız gerektiği anlatılıyor. Bu saman zaman atasözü de tutumlulukla ilgili, yani A şıkkındaki atasözleriyle ilgili. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği. Diğer sorumuza geçtik. Aşağıdaki cümlelerde kır kelimesi kaç farklı anlamda kullanılmıştır? Bakalım şıklarımıza. A. Pazar günü kırlara gidip temiz bir hava alalım. Buradaki kır çocuklar ne anlama geliyor? Oh, mis gibi. İşte size kır. Böyle yeşillik, çimenlerin olduğu güzel havalarda piknik yapabildiğimiz bir yer. Bu kır görseli burada dursun çocuklar. İçimiz açıldı, öyle değil mi? B. En sevdiğim bardak kırıldı. Bunun resmini göstermeme gerek var mı? Kırılan bir bardak var burada. C. Kır saçlı adam sokaktan geçti. Bakın, kır saçlı demek artık saçlarının büyük bir kısmı beyazlaşmış ve gri görünümlü anlamındadır. Sizin için hiçbir masraftan kaçınmıyoruz. Artistleri sayfamıza davet ediyoruz. Bu artist de burada dursun. D. Odamın camını kim kırdı? Burada da kırılan bir cam var. Fark ettiniz mi? B seçeneği ile D seçeneğindeki kır kelimesinin anlamı aynı. Parçalanmak anlamında. Demek ki bu soruda kır kelimesi 1, 2, bir de parçalanmak anlamında kullanılmış. Yani 3 farklı anlamda kullanılmış.
İyi güzel anlattık da biz buraya seçenekleri koymamışız. Dedik ya canım kaç farklı anlamda kullanılmış diye. Seçenek yok. Buraya yazmışız seçenekleri. Hiç siz de söylemiyorsunuz çocuklar. Hemen düzeltiyorum. Bunlar seçenek değildi, cümleydi. Seçenekleri buraya yazdım. Doğru cevap 3. Çocuklar bir hata gördüğünüz zaman söyleyin. Her şeyi benden beklemeyin canım. Şimdi bu soruda hemen şunu hatırlatalım. Kır kelimesi eş sesli bir kelime çocuklar. Aynı zamanda yaz, kaz, gül, yol, yüz ve bin kelimeleri de eş sesli kelimelere örnektir. Yani birden fazla anlamı olan kelimelere eş sesli kelimeler diyoruz. Diğer sorumuz, hangi cümlede sebep-sonuç ilişkisi yoktur? A. Terli terli soğuk su içtiği için boğazı ağrıdı. Boğazının ağrımasının sebebi ne? Terli terli soğuk su içmesi. Bunun sonucunda da boğazı ağrımış. Yani burası sebep, burası sonuç. B. Yeterince çalışmadığından yazılıdan kötü not aldı. Eyvah! Sakın siz böyle bir şey yapmayın çocuklar. Sonuç ne burada? Evet, kötü not alması. Peki kötü not almasının sebebi ne? Yeterince çalışmaması. Yani sebep, sonuç. C. Çok acıkmıştı. Bu yüzden yemeğini çabucak bitirdi. Yemeğini çabucak bitirmesinin sebebi ne? Çok acıkması. Ve tabi bunun sonucunda da yemeğini çabucak bitirmesi. D. Kitabın hepsini okuyamadım. Biz ne yapalım? Öyle değil mi çocuklar? Bu bir sonuç. Bunun sebebi ne? Bilmiyoruz, yazılmamış. O yüzden doğru seçenek D. Yanlış yazılan sözcüklerle ilgili bir çalışmamız var çocuklar. Tablonun bu kısmında sözcükleri yanlış yazdık. Bu tarafa da doğrularını yazacağız. En çok yanlış yazılan ve yanlış söylenen sözcüklerden biri eşortman. Buna aşörtmen, üşürtman, eşurtman diyenler de var. Bunun doğrusu gördüğünüz gibi eşofmandır. Fiyat değil, fiyat. Yani bir ürünün fiyatı. Herkes değil. Bunu yaşlı, genç, çoluk, çocuk herkes yanlış kullanıyor neredeyse. Burada Z değil S olacak çocuklar. Yalnız değil, yalnız. Yani N ve L yer değiştiriyor. Tıraş değil, burada I olmalı, tıraş.
Spor derken i olmaz arada. Spor diye yazarız. Aynı şekilde tren derken de arada i olmaz. Yani tren değil, tren. Yanlış. Zaten kendisi yanlış yazılmış. L ve N yer değiştirmeli. Kirbit değil, kibrit olmalı. Çok sık yanlış yazılan ve yanlış okunan bir sözcük daha. Orijinal değil, orijinal. Yani R'den sonra da i var. Şarj değil, şarj. Gel seninle iddia girelim değil, iddia olmalı doğrusu. Eczane yerine eczane yazarız. Ama gerçekten de eczane demek zor. Konuşurken ağzımızdan eczane gibi çıkıyor. Ama doğru yazımı bu şekilde. Fasulye değil, bu da çok yanlış yazılıyor çocuklar. Ü yerine U yazacağız. Fasulye. Egzoz değil, egzoz olmalı. Ve sürpriz değil çocuklar, sürpriz şeklinde yazılır. Aşağıdaki pekiştirme sözcüklerinden yanlış yazılanları işaretleyelim. Bazı sözcükler pekiştirme yapılarak anlamları artırılır, yani kuvvetlendirilir. Mesela yeşil değil de yemyeşil deriz. Yani bir yerin çok yeşil olduğunu anlatmak isteriz. Yemyeşil doğru bir yazımdır. Büsbütün, bu da doğrudur. Mavimsi, bu masmavi olmalı. Mavimsi mavi gibi anlamına geliyor. Ama masmavi maviliğin çok olduğu anlamına gelir. Tertemiz bir yerin çok temiz olduğu anlamına gelir. Kapkara doğru bir yazımdır. Sımsıkı doğrudur. Sarsarı doğru değil çocuklar. Sapsarı olmalı doğrusu. O yüzden işaretliyoruz. Şimdiki çalışmamız öznel nesnel çalışması. Cümlelerimizi okuyacağız. Öznelse başına ö, nesnelse ne yazacağız? Öncelikle çocuklar öznel ve nesnelin ne olduğunu bir hatırlayalım. Öznel kişiye göre değişendir. Nesnelse herkese göre aynı olandır.
Cümlelerimizi okuyalım, daha iyi anlayacağız. Ay dünyamızın uydusudur. Çocuklar bu size göre, bana göre ya da bir başkasına göre değişir mi? Yani bir kişi şunu söyleyebilir mi? Hayır, bence ay dünyamızın uydusu değil. Dünyamızın uydusu güneştir. Böyle bir şey söyleyene inanamayız zaten. O yüzden bu cümle nesneldir. Yani bu ifade herkes için aynıdır. Kişiden kişiye göre değişmez. Kedi en şirin hayvandır. Sana göre en şirin hayvandır. Bana göre en şirin hayvan kedi değil, başka bir hayvandır. Belki eşektir, belki de öküzdür, belki köpektir. Öyle değil mi? Herkese göre değişebilir bu. O yüzden öznel bir cümledir. Bu arada eşek ya da öküz deyince neden güldünüz? Onlar da hayvan değil mi canım? Allah Allah. Köyler ilçelerden küçük yerleşim yerleridir. Evet çocuklar, bu nesnel bir cümle. Aynı şekilde Anıtkabir Ankara'dadır cümlesi de nesnel. Çünkü bir kişi şunu söyleyemez. Hayır, bence Anıtkabir Ankara'da değil, İstanbul'da. Böyle bir şey olmaz çocuklar. Herkese göre aynı olan bir cümle bu da. Salata karışma örnektir. Evet, bu da herkese göre aynı olan bir cümle. Dolayısıyla nesnel bir cümledir. Gitar çalmak çok zordur. Bana çok zor gelebilir ama sana çok kolaydır. O yüzden bu ifade öznel. Bu elbiseye bayıldım. Ne yapalım canım, bayılırsan bayıl. Sen bayılabilirsin ama ben hiç beğenmeyebilirim. O yüzden bu da özneldir. Bir başka sorumuza geçtik. Aşağıdaki sözcüklerin karşısına basit, birleşik ya da türemiş yazınız. Yazalım. Basit neydi çocuklar? Hiçbir şekilde ek almamış sözcükler. Birleşik neydi? İki anlamlı sözcüğün bir araya gelerek başka bir sözcük oluşturması. Türemiş de bir sözcüğe ekler geldiğinde yeni bir anlam kazanmasıydı. Özellikle l, lık, sis ve c ekleri geldiğinde türemiş sözcükler elde ederiz. İlk sözcüğümüz gözlük. Burada göz kelimesine lük eki gelmiş. Diyeceksiniz ki öğretmenim az önce lık dediniz. Çocuklar, lık eki sözcüğün ünlü harfine göre lük ya da luk ya da lik şeklinde de yazılabilir. Yani göz kelimesinden gözlük kelimesi türemiş. Göz başka bir anlama gelir, gözlük başka bir anlama gelir. Biri organ, diğeri bir araç.
Gökyüzü kelimesi birleşik kelime çocuklar. Gök ve yüz kelimelerinin birleşimiyle oluşmuş ve ü ekini almıştır. Gökyüzü. Duvar kelimesi herhangi bir ek almamış. O yüzden basit kelimedir. Basit deyince de sanki böyle bir olumsuz anlam çağrıştırıyor gibi oluyor çocuklar, öyle değil mi? Aman sen de çok basitsin. <laughs> Peki tamirci. Tamir kelimesine C eki gelmiş ve başka bir anlam kazandırmış tamir kelimesine. Başka bir anlam, yani yeni bir anlam kazandırdığı için bu kelime türemiş kelimedir. Bence Çanakkale kelimesini tahmin ettiniz. Çanak ve kale kelimelerinin birleşimiyle olmuş. Yani birleşik kelime. Aynı şekilde Gaziantep, Şanlıurfa, Kahramanmaraş, Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray gibi isimler de birleşik kelimedir. Son örneğimiz kalem. Kalem de çocuklar hiçbir ek almamıştır. O yüzden basit kelimedir. Sırada D ve K ekleri var. Yanlış kullanılan D ve K eklerini belirleyeceğiz. Bakalım ilk cümlemize hemen. Sen de bizimle gelsene. Çocuklar, D'nin ayrı mı bitişik mi yazılmasını anlamamızın en kolay yolu D'yi kapatmak. Bakın şimdi D'nin üzerini kapatıyorum ve cümleyi bu şekilde okuyacağım. Sen bizimle gelsene. D'yi kapattığımda cümlenin anlamı bozuldu mu? Yani cümle kulağıma tuhaf geliyor mu, saçma geliyor mu? Hayır. Eğer D'yi kapattığımızda cümlenin anlamı bozulmuyorsa D ayrı yazılır. Diğer örneğe bakalım. Sende fazla kalem var mı? Kapatalım D'yi. Ne oldu bu kez? Sen fazla kalem var mı? Saçma bir cümle oldu çocuklar, öyle değil mi? Kulağıma tuhaf geliyor. Bakın, sen fazla kalem var mı? Bu ne demek yahu? Cümle anlamsız oluyorsa D'yi kapattığımız zaman D bitişik yazılır. Yani buradaki D yanlış kullanılmış. Bitişik olmalı. Onu hemen bitişik hale getirelim. Şimdi gelelim ki'ye. Bendeki top patladı. Çocuklar, ki'nin ayrı mı bitişik mi yazılmasını anlamak için çok pratik bir yöntem var.
Ki'nin önündeki kelimeye ler ya da lar ekini ekliyoruz. Eğer ler ya da lar ekini eklediğimiz zaman bu kelime anlamlı oluyorsa ki eki bitişik yazılır. Bakın ler ekini yazdım. Ler ekini ekleyince kelimemiz bendekiler oldu. Bendekiler diye bir kelime var mı? Yani kullanıyor muyuz? Elbette kullanıyoruz. Demek ki buradaki ki bitişik yazılmalı. Unutmayalım, ler ekini cümleye değil sadece kelimeye ekliyoruz. Son cümlemiz bir baktım ki ne göreyim. Şimdi burada hemen ki'nin yanına ler ekleyelim. Ler ekledik ve kelimemiz baktım kiler oldu. Çocuklar böyle bir kelime duydunuz mu hiç? Yani baktım kiler diye bir kelime var mı? Saçma oluyor, öyle değil mi? Hah, işte saçma oluyorsa bu ki ayrı yazılmalı. Ayrı yazılmalı dedik. O yüzden buradaki ki'yi ayıralım. Son çalışmamız çocuklar gerçek ve mecaz anlamla ilgili. Altı çizili kelimeler gerçekse yanına gerçek yazacağız. Mecaz anlamlıysa mecaz yazacağız. Hemen bakalım. Onun bu anlamsız sözlerine çok kırıldım. Çocuklar gerçekten kırılıyor muyuz? Yani kemiklerimiz mi kırılıyor? Hayır. O yüzden bu mecaz anlamlı. Çünkü kırılmak kelimesinin gerçek anlamı parçalanmaktır. Tabağın kırılması, bardağın kırılması gibi. Teyzemin yaptığı kurabiyeler çok tatlı olmuş. Olabilir. Biraz şekerini fazla katarsak kurabiye tatlı olabilir. Bu gerçek anlamlı bir kelime. Tiyatroda dekor çok önemlidir. Bu gerçek ya da mecaz değil, terim anlamlı bir sözcük çocuklar. O yüzden bunun yanına terim yazacağız. Ben soruya başlarken terim kelimesini kullanmayı unutmuşum. Dekor tiyatroda kullanılan eşyalardır ya da sinemada. O yüzden terim anlamlı. Terim anlamlı demek bir bilim, spor ya da sanat dalına ait kavramlardır, kelimelerdir. Bağlamayı notalara bakmadan çalabiliyordu. Nota kelimesi müzikle ilgili bir terimdir. O yüzden buna da terim yazacağız. İrem yazılıya gelemezse işte o zaman yandı. İrem gerçekten yanıyor mu, tutuşuyor mu? Hayırsa bu mecaz anlamlı. Bu biberler çok acı. Laf aramızda ben çok severim. Olsa da yesek. Neyse çocuklar, buradaki acı kelimesi gerçek anlamlı.
Ama onun bu sözleri çok acı deseydik oradaki acı kelimesi mecaz olurdu. Böylece videomuzun sonuna geldik sevgili çocuklar. Elbette bunlardan başka öğrendiğiniz, işlediğiniz konular varsa onlara da çalışın, ihmal etmeyin sakın. Dilerim hepiniz yazılıdan çok yüksek puanlar alırsınız. Hatta inşallah 100 alırsınız. O yüzden çalışmayı ve çalıştıklarınızı tekrar etmeyi ihmal etmeyin. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.